Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir gülmeme challenge ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu video izleyerek değil, yani komik video izleyerek değil, arkadaşlarımın, okul arkadaşlarımın videolarını izleyerek hatırlarken bile gülüyorum. Şimdi ilk şeye bakalım. Benim şu an bilgisayarımda isim, kanalların adlarını unuttuğum için şu an gör, görüyorum hepsini. İlk Mehmet'in kanalı promehmel aga ile başlayacağız. Pro Mehmel promehmel aga. Mehmet'in videosuyla başlayacağız arkadaşlar. Bir video iki abone. Şimdi yüklemelerimi şöyle de yedi kişi izlemiş. İlk bölümde de başlık atmış. Mehmet'in şu an sesi hiç gelmiyor. Ses çok az geliyor. Yanında da Muhammed var. Minecraft çekiyor. İlk bölümü. Yani şu an ses sıfır. Ses sıfır geliyor arkadaşlar. Şöyle ileriye saralım. Allah aşkına sessiz Minecraft nedir? Sessiz video çekiyor. Dünyada bir ilk. Sesi geliyor ama çok az geliyor arkadaşlar. Şu an ben bile duymakta zorluk çıkıyorum. Acaba kulaklığımı mı taksam? <laughs> Neyse arkadaşlar. İlk videomuz bitti. Şimdi ikinci videomuzla başlayalım. Şimdi Efe'nin kanalı Pro Gaming Efe T R. Sonra da Pro Gaming Pro Game Pro Gaming Efe T R. Şöyle. Umarım doğru yazmışımdır. Şu an bakıyorum burada. Ha, çıktı. Efe'nin videoları zaten ben gülmeden geçemiyorum. Ve başında da şöyle bir yazı yazmış. Merhaba Türk ailesi. Umarım videolarımı beğenirsiniz.
Şimdi güleceğim de o da bana bakıyor. Şu an benim videolarım falan izliyor. İlk videomuz balıkçılık evi. Ne oldu? Ha, balıkçı ve bilinmeyen troll Minecraft Sur Survival bölüm. Survival yazmış. Var. İzleyelim bir elli dakika. Sesini
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
ha.
Ee, Müsabaka hmm, Minecraft Survival oynuyor.
Anlamadığım şey. Arkadaşlar ben hep giriyorum ki hepinize merhaba arkadaşlar. Ben gibi bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım diye giriyorum. Ama Efe öncelikle hepinize Öf, anlamışsınızdır işte. Çok gülüyorum ben zaten Efe'nin videolarına.
Balıkçılık evi yaptım video dışında. Bir tane
Bir de arkadaşlar ee, sınıfta arkadaşım kız Arin Tas diye Rus Rusça konuşuyor ve şu an ekranımda göstereyim şöyle size bilgisayarımda. Oradan bakıyorum arkadaşlar. Neyse Efe'nin videolarını izleyelim. İsimlerine bakmak için bakıyorum.
seslenmek istiyorum.
Az önce de mantıyla pilmini. Neyse. Şu an Efe ne yapıyor hiç anlamadım.
Evet arkadaşlar. Madenden buldum, kendim yaptım. Gidelim arkadaşlar.
Efe ne yapıyorsun? Ne ediyorsun ya? Hiçbir şey anlamadım.
Kullanmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ben biraz balık tutup geliyorum. Bir tane tuttum arkadaşlar ve balık gibi böyle gözüküyor. Buraya da bir tane şey yaptım, iskele. Alttan da şey çektim. E, çatıyı game mode yaptım. Benim evdeki çatıyı biliyorsun arkadaşlar. Baya kötü olmuş. Bu video böyle arkadaşlar. Balıkçılık evini tanıttım. İşte oltalar yaptım. Değil mi arkadaşlar? Bir de game mode'dan yapmadım.
Bir insan balık tutmak ve oltasını tanıtmak için video çeker mi? Allah aşkına söyle. Bir insan olta ve balık tutmasını göstermek için bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Yorum yok. Yorum yok.
Video dışından madende yaptım arkadaşlar. Bir de eve bir tane army. Şunu
Er meydanı yapmış ve oltayı madende yapmış.
arkadaşlar. Videonun sonuna gelin, bu video bayağı kısa oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, Minecraft'ta yeni bir videodan bir güzel bir konuşayım. iOS bir de gibi adlar arkadaşlar bir nokta sıfır sıfır nokta söyleyeyim. Bir geldi. bir sıfır bir geldi işte. Çok söyleniyordu. Ee,
Ne olur Efe'nin videosunu izlemeyin.
Arkadaşlar bu arada Baturay bir trollüm var.
Bana bir şeyler oluyor Efe'nin videosunu izleyince.
Onu siz söyleyin.
Kapat. Şimdi ise Arin Tas. Ay, kamerayı kırıyordum. Şöyle hemen Arin Tas. Şu az önce izlediğim video buydu. Bunu izleyeceğiz arkadaşlar.
Привет, ребята. Э, я, я буду готовить.
Video Rusça. Şöyle dislike. Ve arkadan geçen arkadan geçen kim? Allah aşkına arkadan geçen kim?
Привет, ребята.
Durun.
Э, я,
Heh, tam bu sırada. Kadın öyle baktı ki önüne. Neyse.
я буду готовить э, манты и пельмени.
Manti.
Э, я для этого замесила тесто.
Biz gidiyoruz.
Вот наше тесто. Оно полностью мягкое. Я нажимаю руками и мну его.
Arkadan gelen ses ne?
И комочков, чтобы не было надо, нужно его хорошенько размять, и получится вот такая вот фигура.
Ve ikide bir kamera oynuyor. Bir saniye arkadaşlar, video hemen devam edecek. Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Arkamda ışık çok gözümü alıyor. Videonun, videoda gözümü alıyordu. Işığı kapattım. Bilgisayarla şeyin ekranı zaten yüzümü gösteriyor.
Эластичное тесто. Да, а потом в руках чуть-чуть так размять, а потом обратно сюда вот положить.
Gitmeyeceğiz de.
И снова э, лучше, чтобы кулачками мяли, но если вам неудобно,
Rusça bilenler ne diyor anlatsın bana.
вы можете руками так мять. А чтобы тесто отдохнуло, я беру пакетик и, э, и раскрываю его. А потом складываю его вдвое. Если даже не поместится, вы можете трое сложить.
Video yorum gelmiş mi?
Но лучше, чтобы одно отдыхало вдвое сложить.
Yok, gelmemiş.
Э, а если получится, э, внутри его распустить. Вот такое вот у меня тесто получилось в мешочке. Мы это кладем, чтобы оно отдыхало. И сейчас его чуть-чуть в сторонку отодвигаем.
Bir şey daha soracağım. Gözlük neden takıyorsun? Yemek yapıyor ve hatta şurada yemek tarifleri diyor ama gözlük takıyor. Yarın zaten okula gittiğimde soracağım neden böyle bir şey yaptın diye. Şimdi aa şey unuttum ben. Ee, Muleyke'nin kanalı. Onu da bulmak birazcık zor. Çünkü hiç kimse videolarını. Hem Muleyke Urgun.
<laughs> Burada, burada. Hep miniş videosu paylaşıyor. Kim izler? Zaten kapak fotoğrafını ne yapmış ben de pek anlamadım. A- Azra, ben, annem, Nurhan teyze, Seda Nur ablam, Ceylan ablam, Nurdan ablam, Helin kuzenim, Latif, Latif dayım. <laughs> Ya kim izler? Minişler Pamuk'ta ikinci bölüm. Punk, Punk'ta.
Arkadaşlar kamp günü. Başlayalım. Ablam iyi ki uyanmış.
Ay, pay, ay paylaşıyorum.
Heyecanlandım. Acaba kızım nereye gidiyor? Benim dans geçmem lazım.
Yorum var mı?
Kızım, kızım, kızım. Kızım sana diyorum lan.
Kızım sana diyorum ya.
Kızım, kızım. Efendim baba. <laughs> Yine çikolata alayım mı deme.
Efendim baba.
Her zaman ablam. Uyuduğu zaman.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.